Merhaba, ben Nida Kurt, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Metalürji ve Malzeme Mühendisliği doktora öğrencisiyim. Bölümümüzün amacı metallerin, metallerin yanı sıra malzemelerin iyileştirilmesi, şekillendirilmesi ve geniş bir yelpazede malzemeleri inceleyen bir bilim dalıdır. Bu mesleği seçmemdeki amaç, mekanik ustası bir babanın kızı olduğum için, sektörle alakalı iç içe olduğum için yıllarca geleceğin mesleği olarak düşünüp bu bölümü seçtim. Bölümümüzde malzeme bilimi, malzeme termodinamiği, malzemelerin mekanik özellikleri, döküm teknolojileri gibi birçok meslek hayatında kullanabileceğimiz dersleri görmekteyiz. Bölümümüzde malzeme özelliklerini iyileştirmek için metalografi laboratuvarı ve üretim metalürjisi laboratuvarlarında uygulama dersleri yapmaktayız. Ayrıca hattanelerde, dökümhanelerde, seramik sektöründe, otomotiv sektöründe ve buna benzer birçok geniş yelpazede staj imkanı bulabiliyoruz. Bölümümüzden mezun olan öğrenciler hattanelerde, dökümhanelerde, otomotiv sektöründe, beyaz eşya sektöründe, cam sektöründe, seramik sektöründe, biyo malzeme sektöründe, uçak ve uzay sektöründe ve birçok geniş yelpazede iş imkanı bulabilmekteler. Kimyaya ilgisi olan, deney yapmayı seven, üretmeyi seven ve ülkemiz adına güzel projeler yapmak isteyen aday öğrenciler bölümümüzü tercih edebilir.